İçinde yaşadığımız evrenin tüm fiziksel dengeleri canlı yaşamı için özel olarak ayarlanmıştır. Evrenin genel yapısı, dünyamızın bu evren içindeki yeri, yer kürenin fiziksel özellikleri, hava, ışık ve su tam olarak bizim ihtiyaç duyduğumuz özelliklere sahiptir. Molekül seviyesine indiğimizde ise bu özel tasarım kendisini daha açık ve benzersiz bir şekilde gösterir. Molekül seviyesinde, yani gözle görülmeyen atomların dünyasında her şey kusursuzdur. Elimizi, gözlerimizi, saçımızı, ciğerlerimizi oluşturan ya da bize besin sağlayan tüm canlıları, bitkileri, hayvanları, ağaçları, kuşları oluşturan elementler özel tasarlanmış yapı taşlarıdır. Fizikçi Robert Clarke, Evren Plan mı Kaza mı adlı eserinde canlılığın yapı taşlarının çok özel ve üstün birer tasarımla var edildiğini şu sözlerle açıklar.
Yaratıcı, yaşamın inşası için kullanılmak üzere özel parçalar yaratmıştır.
Clarke'ın bahsettiği bu özel parçalardan birisi karbon elementidir. Karbon birçok yönüyle diğer elementlerden farklı özellikler gösterir. Bu farklılıklar onu yaşam için vazgeçilmez hale getirmiştir. Karbon, periyodik tablodaki 6. elementtir. En önemli özelliği ise yeryüzündeki birçok şeyin, arabamızın lastiklerinden bilgisayarımıza, kullandığımız doğal gazdan selüloza, yediğimiz etten hücrelerimizin içindeki DNA'ya kadar her şeyin temelini oluşturmasıdır. Şimdi izleyeceğiniz filmde karbonun yapısı hakkında bilgiler edinecek ve büyük bir yaratılış deliline şahit olacaksınız.